Türkiye'de üç boyutlu yazıcıyla üretilen kalça kemiği implantları yatağa bağlı yaşlı hastaları ayağa kaldırıyor. Şu ana kadar on bir hasta yerli üretim kişiye özel implantla sağlığına kavuştu. Hastalar yeniden yürümeye başladı.
Sen iyisin değil mi eve gittikten sonra?
Kalça eklemi zamanla yıpranıp aşınabiliyor. Özellikle yaşlılarda kalça kemiği protezi ameliyatlarına daha çok ihtiyaç duyuluyor.
Kalça kemiğinde kireçlenme yaşa bağlı olabilir. Ee, bazen travmaya bağlı kireçlenme olabilir. Örneğin daha önce, yıllar önce geçirdiği bir e, kaza sonucu kalça kemiğinde bir e, hafif bir aşınma olur, yıpranma olur.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin İstanbul Kanuni Sultan Süleyman Eğitim Araştırma Hastanesi'nde kalça kemiği protezi revizyonu ameliyatlarında yerli ve milli imkanlardan yararlanılıyor. Profesör Doktor Cemil Ertürk ve ekibi üniversitenin Ankara'daki tesislerinde üç boyutlu yazıcılarda üretilen kalça implantlarını kullanıyor.
Şöyle yaparsak havaya kalkıyor. Hastanın grafisini, bilgisayar tomografisini alıyoruz. Bilgisayardaki o görüntüler üç boyutlu hale getirilip kalçanın modelini, kemiğinin modelini gösteriyor. İmplantı ona göre ayarlıyoruz. Bu süreç sonunda plastik modeller üretiliyor.
Kişiye özel implantta enfeksiyon ve aşınma gibi problemler daha az görülüyor.
Fabrikasyon ürünler bir defa kalçaya uymadığı için arada boşluk oluyor. Tekrar eğmen gerekiyor, tekrar bükmen gerekiyor. Ama bu kişiye özgü olduğu için tam aynı boyutta tam uyan bir şeydir. Yani arada boşluk oluşmuyor.
Yerli implantın uygulandığı on bir hasta yeniden yürümeye başladı.
altı sene önce annem yatalaktı. Tekerlekli sandalyeye bağlıydı. Çok şükür annem yürüyor. Herhangi bir sağlık problemimiz yok.
Ağrın geçti mi? Ayaklarını oynatabiliyorsun. Deneyim arttıkça belki ihraç etme şeyimiz de olur, ülkemizde olur. Yani fırsatımız her zaman var. Biz on bir hastamızdan gayet memnunuz. Herhangi bir enfeksiyon yok, herhangi bir implantta bu bozulma yok. Ee, ve ilk hastamızda yapalı altı yıl oldu.
Memnunum. Allah razı olsun hepinizden.
Dijital